Oha be kardeşim, AVM ile vuruyorum, nasıl bayılmıyorsun ya?
Nerede o 8x olan delikanlı? Oho, M24 öldürdü.
Oha ya, ben o kadar sıktım anasını satayım.
Bu ne lan, buna binebiliyorsun oyuna. <laughs> O nasıl bir şey lan?
Araba falan bulunca gelip beni alırsınız.
Bırak lan motoru. Amele gibi drop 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 drop.
Az kaldı. Oo.
Aa, indiğim gibi 4x buldum.
Oğlum fena lan burası. Üf.
Bizden başka kimse yok ha.
Of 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 of.
Ben şu an tepedeyim ve bizden başka kimse yok. Yok.
Şimdi gelirler.
Felaket ya silahlar. O biçim ya. Yani hiçbir el bu kadar silah alamamıştır yani.
Vah!
Oha, M24 var lan burada.
Oğlum 4x, 6x, 7x, 8x hepsi var.
Aa, biri bana sıkıyor.
Aha sıkıyorlar.
Aa, biri... Aa!
Bana da sıkıyorlar lan. Siktir, atlayamıyorum oraya.
8x olan bir abi vardı.
Neredesiniz?
Nerede o?
<laughs> Nerede o 8x olan delikanlı?
Neredesiniz? Bende 4x var oğlum.
Bana 4x var.
Bende hiçbir dürbün yok.
8x aldım ama takacak silah yok. Yok.
Neredeler sizce?
Vallahi ben görmedim.
Göreviniz var mı?
Aha gördüm. Aha gördüm.
Nerede hoca?
Geliyor Anıl abi senin oraya doğru.
Bayılttım.
Alper abi bayılttı, tamamdır.
Nerede ben göremiyorum.
Öldürdüm mü? Biri daha var net.
Bura çok iyiymiş ya. Biz bence burayı biz kendi kalemiz yapalım. Burayı koruyalım.
Lan adam altımda al.
Nerede ya hani?
Benim olduğum yerin altında.
Bırakmadınız bir oyunu.
Oyun oynuyorum diyor ya. Amele midir nedir?
Sen neredesin ki?
Sağa dön.
Hoca çık hadi çık.
Sağa dönün. Sağa dönün.
Nerede bu adam ya?
Valla buraya doğru koştu, ben size söyleyeyim. Bir tanesi de şuraya kaçtı bak.
Düşman görüldü.
İki kişilerdi. Nerede?
Bomba atarız.
Nereye kaçtı lan o? Nereye kaçtı?
Hadi hadi arabaya binelim gidelim.
Bak şu eve girdi.
Düşman görüldü.
Ben hatta vurdum bir kere.
Hoca ne ara vurdun lan? Yasin bu Kamil ses yapıyor tabii, bir şey anlamadık.
Ya amele gelmiş diyor oyun oynuyorum.
Ya şurada tam oyun oynuyorduk ama.
Evet buradaki kapı açık.
Oradaydı demek ki, nereye kaçtıysa.
Bir ayak sesi var.
Ha bak. Adam orada.
Öldürdüm.
Biri de bu tarafa bizim olduğumuz yere doğru kaçtı ama nereye kaçtı bilmiyorum. O amele ses yaptığı için bir şey göremedik.
Bir şey yok. Aa bir tane daha var. Dur şurada. Dur abi dur dur.
Aha o muydu? Yok o değildi ya.
Bayılttım.
O değildi, onun kıyafeti başkaydı.
Ben gidip şunu öldürüp geliyorum. Sıkma sıkma. Boşuna sıkma. Sıkma mermi harcama ya.
Ben...
Oh öldürdüm.
Bakayım lan silahlar da hepsi aynıymış ya. Ben de dedim belki bir şey.
Dur lan dur, biri var dur. Aldı.
Aa karşıdan da bir koşuyor.
Oho, M24'le öldürdü.
Oha ya ben o kadar sıktım anasını satayım. Ya var ya abi ya. Niye ayıp değil mi şimdi sıkıyorsun benim adamımı orada?
M24 ne lan?
Sabahtan beri ben adama sıktım.
Adam ölecektin, adam ölecektin.
Leş çalıyorsun.
<laughs>
Hadi gidelim hadi yeter.
Bas bas gidelim ya. Sağdan çık abi sen de. Niye zorluyorsun ki oradan çıkmayı?
Bak bu araba her şeyimiz ha. 1,5 kilometre var ve alan geliyor şu anda.
Buradan niye uğraşıyorsun ki?
Heyecan arıyorum aslan. Sıkıldım karantinada. Ya hak.
Bir oyun alanı daha varmış önümüzde, oraya gidelim bari.
Oğlum amma uzakmışız ha. Ha gayret, benzin bitmek üzere, şuraya girelim.
Geldik ya, şu oyun alanına gireriz.
İndirirler, burası çok büyük ha.
Hoca oğlum bizde o biçim silahlar var ya.
Aha, aha adam orada. Aha, aha. Birini bayılttım.
Oha lan. Beni indirdi direkt bana.
Bir tepede bir tanesini bayılttım.
Allah beni kaldırsana.
Biri de yukarıda.
Beni kaldırın abi biriniz. Abi ben yerdeyim.
Yukarıdakini öldürdüm.
Ya dur be oğlum, adamı öldürüyoruz şurada.
Yukarıdakini öldürdüm. Şey bayılttım.
Ben de aşağıdakini öldürdüm.
Adam öldürüyorum ben de ölüyorum.
Yasin nerede?
Yasin yerde. Yasin yerde.
Kaldırın Yasin. Kalktın mı Yasin?
Kalktım abi.
Durun şimdi burada biri daha olabilir.
O siz yukarıda.
Of. Onun üçüncü seviye başlık falan varmış.
Bak iyi oldu geldiğimiz ha. Kekleri aldık. SKS var burada Yasin. SKS oluyor mu?
Allah kahretsin.
TKS oluyor.
Nerede abi SKS?
Tam burada işte bak burada oğlum burada.
Tamamdır, SKS'yi aldım.
Oğlum ne beceriksizim ya. Heh.
Şimdi herkes korksun.
Burada bayağı çatışmışlar ama ha.
Vay bizon mizon 4x. Burada bayağı çatışmalar olmuş da. Burada da direkt hedeftesin ha.
Bu ne lan, buna binebiliyorsun oyuna. <laughs> Bu nasıl bir şey lan?
Hadi binelim. Hadi binelim.
Yok lan, öldürürler bizi burada. Bu oyunda birinci olacağız gibi bir his var içimde ya.
Dedi ve öldü. <laughs> Şimdi öyle olacak.
Aynen.
Gidelim mi?
Bilmem, gidelim ya. Burası çok sıkıntılı bir yer yani. Arabaya benzin bulun yalnız.
Aynen.
Benzin yok.
Benzin bidonu yok muydu ya?
Dur bir dakika, şu alanı versin.
Bir de
Alanı versin de öyle gidelim.
başka bir şey var mı burada oynanabilecek ya? Oynayalım.
O kadar her şey var da bir 8x bir ne bileyim bir fişek mişek hiçbir şey yok ya.
8x var bende ya. Şu an.
Yok yani buralarda başka yok ki öyle. Bir tane buldun işte.
Yeter abi bir tane. Her yerde de koymuyorlar ki 8x. İnşallah. Bence bir tane bulmamız bile bir şans. Aa Min 14 var burada. Min 14 mü alsam ya? Min 14'ü mü alsak? SKS aldık bir şey. Bir dakika bakayım.
Bombaları toplasaydınız. Ne oluyor lan? Hadi alan verdi gidelim.
Ölmedi ya.
Oo. Alan verdi ve köprüden geçmemiz lazım.
Nerede Alper abi?
Hey.
İşaret at bakayım.
Ya oğlum hadi olana bakın ya.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Ulan bayağı sıktım, herif ölmedi ya. Hayır oldum ha.
Nerede gördün lan hoca onu? Hadi bizim gitmemiz lazım ha.
Aha. Ha? Bayılttım. Oğlum öldüreceğim seni, hiç kaçışın yok.
Gitme gitme. Gitme, bırak kendini ölsün, gitme. Şimdi şey olacak. Sıkacaklar orada kafana.
Arabaya benzin aldınız mı arabaya?
Benzin yok ki.
Benzin yok ki hiçbir yerde. Bakayım. Oğlum alan geldi lan.
Aa biri
Birileri sıkıyor.
Ha biri sıkıyor, biri sıkıyor.
sıkıyor abi. Bayılttım.
Oğlum alan gel. Bak kalacağız ha, burada köprüyü geçmemiz lazım.
Araba araba.
Erkan enektarlar koltuğun altında. Aa şurada bir araba var.
Köp.
Aynen jip. Aha birisi de ona koşuyor.
Sıkın lan, sıkın lan, Allah'ını seven sıksın lan.
Arabaya yaklaştırmayın. Araba bizim olmalı. Sıkın. Sıkın.
Bir kişi mi?
Lan beni bayıltacaklar.
3. Ben vurdum, canını aldım.
Ben göremiyorum ki.
Bayılttım bir tanesini. Ne?
Bir dakika.
Bak şurada var.
Neredeler oğlum?
Şu an kafamı çıkartamıyorum.
İşaretledim. O da arkadaşını kaldırıyor abi. Sen can bas can. Can bas. Alper abi can bas. Can bas.
Neredeler?
Orada var. İşaretlediğim yerde. Arabanın hemen yanındaki ağaçta.
Bayılttım.
Ben de bir tanesini bayıltmıştım az önce.
Beni vurdu lan. Beni bayağı vurdu. Aha beni bayılttı.
Bayılttım bir tanesini daha. Yasin arabayı sık. Yasin arabayı patlat Yasin.
Oğlum arkandayım hoca, bayıldım.
Görüyorum zaten.
Yasin arabayı patlat.
Alper abi sen abi kaldır.
Yasin arabayı patlat.
Şarjörü değiştiriyorum. Araba patladı.
Kaçıyor kaçıyor hoca, vursan hoca, vur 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 şunu, vur şunu, kaçıyor kaçıyor.
Bir tanesini vurdum ben, bayılttım.
Hoca vur şunu.
Dur lan seni kaldırıyorum dur.
Kaçıyor ya. Kaçıyor, kaçırmayın ya. Tüh, neyse. Oğlum biz yandık. Alan geldi alan. Biz nasıl kaçacağız şimdi?
Nerede o? Kaçan nerede?
Kaçtı hoca. Kaçtı yukarı doğru. Ha biri sıkıyor hoca, sağdan sıkıyor. Alan geldi alan. Ya kaldık bu alanın içinde arkadaş ya. Tüh.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Anla abi sen koş araba bul.
Nerede bulayım oğlum arabayı ya?
Koş koş abi. Sen koş araba bul.
Lan canım gidiyor. Alandan çıkamıyorum ki.
Abi alanın içinde bulacaksın zaten arabayı. <laughs>
Motor var burada bir tane.
Tamam al abi gel. Kaç kişilik motor?
Tek. İki.
2 kişilik yani. Tamam onu alın gidin siz, ben buradayım. Araba falan bulunca gelip beni alırsınız.
Aha orada araba var. Çalışıyor mu araba? Aha orada. Araba.
Yok yok çalışmıyor. Hadi çabuk.
Koşun bir araba alıp gelin işte.
O nasıl geçeceğiz köprüden?
Koşun bir araba bul.
Ben nasıl yapacağım? Köprü Aa köprü orada. Köprü ebesin, ben nasıl geçeceğim hoca şimdi oradan?
Lan oraya gitme lan, oraya gitme.
Abi araba bulun.
Yoldan git.
Nereye gideceğim oğlum?
Aynen. Araba bulup gelip beni alın.
Aha. Dur motor motor dur. Bırak lan motoru.
Hoca al git hoca. Ben nasıl gideceğim oğlum?
Dur cam basıyorum.
Ben yolu anlamadım ki. Ben öleceğim şimdi.
Cam basıyorum, Yasin almaya gidiyorum.
Abi alana git işte.
Oğlum köprü var. Denizden nasıl geçeceğiz? Ben anlamadım ki sizin yaptığınız işi.
Abi köprü yok. Köprüye daha değil ya. Köprüye var. Alanın dışına çık şimdilik. Bizi bekle.
Ne? Bas abi, alana doğru bas. Bas abi. Bas.
Yasin tam biri motoru almıştı. Vurdum vurdum öldürdüm. Motoru çaldım.
Aha. Adamımsın.
Adam.
<laughs>
Tamam hadi gelin ben çıktım.
Tamam. Tamam. Aa şu solda araba var abi. Arabayı alalım. Solda araba var. Solda solda. Alper abi solda. Sola git. Dur burada abi. Ben de git arabayı alalım öyle gidelim ya.
Nerede araba ya? Ha.
Sağda abi görmüyor musun ya? Köpekler arabayı vermedi ki inşallah ölmüşlerdir orada.
<laughs>
Benim zırhımı dağıtmışlar ya. Geçin kullanın biriniz hadi. Dağılmış ya. Haydi.
Oğlum bir dakika, şey yeri işaretliyorum. Etrafa iyi bakın ha.
Bunları da patlasaydık lan. Motorları da.
SKS'den normal silahıma döneyim de.
Şurada iki araba var. İki arabayı koymuşlar oraya.
Solda var ya bir sürü araba var. Solda iki tane araba var. Kesin birileri var orada.
Aynen iki araba var. Şu arabaları patlatsak mı lan yolda bırakmasak?
Harbiden ha aslında öyle mi yapsaydık ya?
Mantıklıydı.
Bir tane araba görürüz. Aa solda iki tane araba vardı. Keşke öyle yapsaydık.
Bak şimdi köprüde ya pusu var. Ya köprüde ölüm var yani. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Solda birisi mi var? Solda birisi ha yok otobüs durağıymış lan.
Hazır mısınız?
Bir bakalım dur bir dakika hoca.
Şu arabayı patlatsak ya.
Bir şey yok bas bas. Bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Bas bas. Kesin köprünün çıkışında var.
Hiçbir şey yok. Evler de temiz. Tamam hoca burada dur.
Bence burada durmasın ya, gidelim.
Bekleyelim buradan gelecekler ya. Gelecekler ya buraya bir yere pusalım işte.
Aa solda drop var. Abi solda drop düşüyor. Sola, bak sola drop düşüyor. Hemen drop'a gidelim. Atla Alper abi atla atla. Alper abi atla.
Geldim geldim geldim.
Sol tarafa.
Bas.
Şu tarafa doğru
Enemies ahead!
Nereye oğlum?
drop düştü. Şuraya şuraya.
Enemies ahead!
Taraflara doğru.
Nereye lan? Oğlum ben bir şey görmüyorum ki.
Enemies ahead!
İşaretleyemedim mi ben bir türlü ya?
Lan bize sıkıyorlar bize. Hey.
Düz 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 devam et.
Aha aha aha.
Ne oldu hoca? Ne diyorsunuz lan?
Tamam.
Düz devam et abi. Düz devam et sen.
Dur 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 dur.
Dur burada.
Allah
Dur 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 dur.
Ya Yasin yapacağın işi.
kahretsin.
Beni savunun, ben drop alıp geliyorum.
Ya hedef olduk. Başlayacağım senin drop'una şimdi ya.
Vallahi billahi hedef olduk ya. Birisi sıkıyordu zaten bize.
Geçin arabanın arkasına takılın gençler, ben geliyorum.
La patlatacaklar manyak mısın sen ya?
Kim sıktı acaba ya? Görünmüyor daha.
Hoca burada araba gel. Hoca gel gel. Burada araba var bak. Arabayı bırakmışlar buraya.
Bırak o köpek gebersin orada. <laughs>
Ya bu Yasin salağa sıkıyordu çünkü hiçbir şekilde şey çıkmıyordu hoca.
Ama arabaya geldi.
Abi ben nasıl sıkacağım? Kurban olduğum ben şeydeyim.
Ama iş çıkardı, iş çıkmadı.
Denizin içinden nasıl sıkabilirim? AWP geldi. Gençler tamamdır. Biz bu oyunu aldık.
Ya ne güzel pusu kuracaktık şu köprünün oraya ya.
Vallahi billahi ya. Pusunun orada hepsini indirecektik. Amele gibi drop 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 drop.
Az kaldı.
Şimdi AVM'ye AWP'yi alacak sonra geberecek.
Ama bak şimdi bak.
Aha birini gördüm.
Şimdi bak iyi izle, iyi izle.
Vallahi birini gördüm. Aha.
Düşman
Nerede
Şuradan aşağı
Beni indirmeden indir.
hoca?
motor indi. Buradan aşağı motor indi.
Düşman görüldü.
Buradan aşağı indi.
Adamlar beni indirmeden indirin bak.
Gel hoca yaklaşalım.
İnşallah bana sıkmazlar. Her şeyim 3. seviye oldu. Oh misim şu an var ya.
Motor indi, ortadan kayboldu lan.
Hoca nerede?
Motor ne bileyim, motor dağdan aşağı doğru herif motorla indi.
O zaman bu yoldan geçecektir hoca, gel. Ben şu zırhımı bir değiştireyim de.
Beni bekleseydiniz keşke abi. Bu kadar çabuk gitmeyeydiniz.
Hoca hala kimse yok. <coughs> Oğlum 7 kişi kalmış lan.
Kaydır.
Anne dur anne. Kaydıramıyorum şu anda.
Oğlum bir yere pusmamız lazım. Hey, bir yere pusmamız lazım. Terse gidiyoruz şu an.
Ya o köprünün çıkışı ne iyisiydi var ya.
Bak gelin gelin, alanı buraya verecek, gelin. Gelin. Konteynerların olduğu yere verecek alanı.
Neredesin ya burada?
Konteynerların olduğu yere. Yani bu tarafa verecek alanı. Yani bu tarafa verecek. Benim olduğum yere. Aha birileri sıkıyor.
7.62 var mı?
Sıkıyorlar. Aha kafamdan
Sen
Birbirlerine sıkıyorlar
vurdu.
yanlış yere pustun galiba.
sanki onlar ya.
Şeyin arkasına yanıma gel, yanıma. Buraya gel.
Nerede? Ben göremiyorum ha.
Nereden sıkıyor?
Bizim geldiğimiz yerden.
Ben de göremiyorum.
Aha bak kayanın orada.
Yaklaşalım mı?
Kayanın orada.
İşaret at abi.
Lan arabanın orada, senin şey atladığın yerde işte.
Bir tane koydum birisine. Bir tane daha koyamadım.
Nerede?
Şurada abi işte.
Saldırıyorum ben. Siz yapıştırın.
Ay oha ya, onu nasıl vuramadım ya?
Oğlum vuramıyorum lan adamı. Oğlum adamın üstüne üstüne sıkıyorum, vuramıyorum.
Ben de aynen.
Ha vurdum sonunda anasını satayım.
Arabaya vuruyorum. Arabayı patlatacağım.
Patlat abi, patlat bir tane arkasında. Çabuk patlat ama.
Patlattım ama öldü mü?
Yo.
Yok.
Kaçtı.
Yo.
Nerede lan o?
Ulan 15 tane mermim kaldı, Allah belanı versin.
Nerede? Aha beni vuruyor. Beni vuruyor. Koruyun beni. Koruyun.
Aha bayıldı.
Bayılttım. Bayılttım onu.
Bayıldı ama bir tane daha var burada.
Al abi.
Biri daha var galiba. Alan gelmiş lan.
Kafasını çıkarttırmayın o kayadan.
Var mı başka kimse?
Var orada birisi daha da.
Düşman görüldü.
Bombamız yok yani.
Of.
Aha yandan biri sıkıyor bize.
Bana birisi vurdu. Çok pis vurdu. Sağ taraftan. Alper abi. Şu taraftan. Nerede biliyor musun? Tam karşımda benim. 50'de. Bana göre 50'de.
Aha gördüm.
50'de abi. İki kişiler. Şimdi çocuğu dur şimdi.
Nerede? Bana yakın mı?
50'de şu an. Sana yakın gibi. Sen git onu öldür abi. Galiba onlar o arkaya gitmişler.
Nerede? Göremiyorum ki ben. Sis atayım mı sis?
Of abi, Alper abi beni kaldırsana. Alper abi. Alper abi. Alper abi. Alper abi.
Bir dakika adamla çatışıyorum. Ana
Abi
Sis atıyorum. Sis şuraya
Yasin'i kaldır.
bırak adamı. Gel beni kaldır.
kaldırabilir.
Canım çok çabuk gidiyor.
Ya tam adam bayılttım, seni kaldıracağım şimdi ya.
Gel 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 beni kaldır.
Dur bir dakika dur.
Boş ver, o da adamını kaldırsın. Gel, ona birisi daha sıkıyor zaten.
Sis attım sis. Biri size yakın sıkıyor ama ha.
Aynen. Ağacın arkasına geçti Alper abi. Sol taraftaki ağacın arkasına geçti o.
Alan da gelmiş, dikkat edin ha.
Tamam abi. Sen dikkat et. Sen alanın çok dışındasın.
Bak sizin önünüzden sıkıyor lan. Bu nereden sıkıyor?
En son şuradaydı.
Arkaya doğru, alana doğru gelin alana.
Ağacın yanında şu an çökmüş vaziyette. Yer değiştirmem gerek.
Ah be bayılttı beni ya. Yasin kaldır beni.
Oğlum biri arkanızdan sıkıyor lan.
Geldim abi. Buraya buraya. Buraya buraya gel. Yanıma gel abi.
Oğlum bir türlü indiremedim onu ya.
Bak biri arkanızdan sıkıyordu az önce ha.
Sıkıyorlar lan, arkanızdan sıkıyor demiştim bak birisi var burada. Ya beni bayılttı oğlum, arkanızda diyorum, tepede duruyor bak tepede. Beni öldürdü.
Nerede lan? Nerede lan?
Tepeden sıkıyor.
Gördüm. Gördüm.
Bayıl öldürdüm.
Öldü.
Kanın yerde kalmaz abi.
Adam.
Anadolu dayak.
Aynen aynen. <laughs>
Ne var ne yok Allah. Oh oh oh.
Alper abi tam karşımızda biri.
Yasin can bas can.
Basacağım.
Nerede lan?
Hoca gir içeri.
Alper abi bana doğru gel. İlk yardım kiti falan varsa atsana. Hiç yok, gerek yok.
Aha gördüm.
Gel bana doğru gel.
Arkadaş burada bir tane. Hoca ne yapıyorsun?
Abi bana doğru gel.
Allah kahretsin ya.
Bana doğru gel. Ya abi kurban olayım bir kere beni dinleyin şu oyunda ya.
Hoca sen ne yapıyorsun ya?
Ben dayanamıyorum. Adam gördüğümde sıkasım geldi.
Oğlum adam
Ya bir kere beni dinlesen Allah rızası için
Sus lan.
içinde amele gibi altındaydı hocam.
ölmeyeceksin ya. Bir kere beni dinle ya.
Geliyor bak şimdi kaldıracaklar.
Sanki deli yürek anasını satayım basıyor da basıyor ya. Niye bu kadar zorluyorsun?
Alacaklar size bak.
Alacaklar zaten bizi şu an.
Lan bir sus. Pezevenk amma laf yaptın ya.
Bak adamlar tam karşımızda.
Bomba mı bomba? Bomba alsanız aşağı.
Yok ki bomba yok bende. Sadece sis var şu an elimde.
Enemies ahead!
Aslında sisi kullansam mı şu an? Tam sislik bir zaman ama.
Hoca alan geliyor, fazla yaklaşma.
Adam camda.
Bu oyunun bizim olması lazım bak.
Görebiliyorsan sık abi.
Hı. Hoca kaçma.
Enemies ahead!
Aha. Gördüm.
Pardon yanlışlıkla işaretledim.
Şerefsiz. Aha.
İkiye basacağım ben.
Ha evet. Orada hoca bak orada.
Bak bak. Gördüm. Bak. Aha aha biri de orada.
Ha aşağıda hoca aşağıda aşağıda.
Yasin vur lan.
Hoca hadi seni görüyorlar.
Vur lan.
Nerede?
Hoca sen niye vurmuyorsun?
Vuramıyorum ki nişangahım çıkmıyor. Hay.
Yasin kırmızı evin oradaydı bir tanesi. Aha aşağıda hoca vursana şunu.
Aha aha. Oğlum çıkar şeyim çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor ya? Ha vur vur. Ha önünde lan.
Oha be kardeşim, AVM ile vuruyorum, nasıl bayılmıyorsun ya?
Hadi be hoca.
Aa hile lan bu. Lan hile oğlum, adam vuruyorum ölmüyor lan. Kan bile çıkmıyor.
AVM ile vurdum, nasıl ölmedin?
Lan kan bile çıkmıyor adamdan.
Aynen AVM ile vurdum işte.
Şerefsiz köpekler.